Evet, programımızın şu anda ikinci bölümüne başlıyoruz. İkinci bölümdeki konuklarımız İ S E Genel Müdürü Gokyar Karsit, ee, diğeri eğitim danışmanı Volkan Cerrahoğlu. Hoş geldiniz. Bir de e, Amerikalı öğrencimiz var, Holly Elizabeth Rapp. Welcome. Ee, Gokyar Bey, ilk önce size başlayalım. L, L, e, N S L I programı Türkiye'ye geliş sürecini anlatabilir misiniz?
Peki. Ee, Türkiye'nin dünyadaki önemi giderek artıyor. Her gün bunu duyuyoruz. Herkes bununla ilgili bir şeyler söylüyor. Bu Amerika'da da böyle, Amerika için de böyle. Ee, Amerika'da Türkiye hakkında çalışma yapan tek bir üniversite var, Princeton Üniversitesi. Bunun dışında Türkiye konusunda büyük bir çalışma yok. Türkçe konusunda da büyük bir çalışma yok. Amerikan Dışişleri Bakanlığı bu Türkiye'nin önemi, artan önemi karşısında Türkiye'nin bilinirliğinin Amerika'da artması ve e, Türkçeyi ikinci yabancı dil olarak konuşan Amerikalıların sayısının artması için bir program başlattı. Bu programın adına N S L I Y dediler. E, bunu Türkçe'ye biz kültürler arası etkileşim ve dil gelişim programı olarak tanımlıyoruz. Bu amaçla e, Türkiye'ye geldiler. Amerikan Büyükelçiliği'nin tavsiyeleri doğrultusunda bizle çalışmaya başladılar. Ardından biz Washington D C'ye gittik. İki yıllık bir e, çalışma sonrasında projeye start verildi. E, bu projenin sonrasında başlangıcında e, tüm Amerika'daki okullarda bu proje duyuruldu. Alaska'da dahil olmak üzere. E, sizi şaşırtabilir ama iki bin üzerinde başvuru oldu. E, ve e, seçilmiş ilk yirmi öğrenci Türkiye'ye geldi. E, Elizabeth de bunlardan e, bir tanesi. Bu sayı ilerideki günlerde artacak. E, bu öğrencilerin her birinin farklı özellikleri var. Fakat ortak bir özelliği, ortak özellikleri şu, notları dört üzerinden dört. Yani hepsi çok başarılı öğrenciler ve hepsi de okullarında merit dediğimiz bir üstün bir çalışma yapmış öğrenciler.